Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir konuyla karşınızdayım. Sizleri çok özledim. Bugün Peltek S harfinin mahrecine değineceğiz. Yine kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Yukarı bırakıyorum. Tıkla abone ol yazıyor. Hadi derse geçelim hemen. Evet arkadaşlar, S harfimiz. Bu harf dilin ucunun ön üst dişlerin başına temas ettirilerek çıkarılır. Dilin ucu da hafif dışarıda kalacak arkadaşlar. Hani peltek konuşan kardeşlerimiz var değil mi? Örnek vereyim. Sepet sepet yumurta, sakın beni unutma, unutursan küserim. Peltek. Bildiğimiz bir peltek harf bu. Evet, ince söylenecek. Sıfatlarına bakacağız birazdan. Özelliğine bakacağız. Örnekler okuyacağız. Tamam mı? Bir bakalım burada ne diyor? Bunları görsel alabilirsiniz, ekran çekebilirsiniz. Ama dikkat edeceğimiz husus ıslık sesi çıkmayacak şekilde telaffuz edilmesi. Ne dedik? Dil ucu ön üst dişlerin uçlarıdır. Harfi okurken dil ucu üst ön dişlerin arasından hafifçe kesinlikle dışarıya çıkacak arkadaşlar. Tamam mı? Diliniz içeride hapsolmayacak. Üst ön dişlerin ucuna değdirilerek çıkacak arkadaşlar. Hatta görsel bir göstereyim. Burada gördüğünüz üzere dilin ucu dışarıda arkadaşlar. Dilin ucu dışarıda, bu şekilde S harfini söylüyorsunuz. Normal bir S harfinden, Türkçedeki S harfinden bambaşka. Ve ne dedim? Üstteki ön dişlerin ucuna değecek. Dilin ucu da dışarıda. S, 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 S. Peltek bir şekilde söyleyeceğiz. Devam edelim. Harflerin sıfatlarına baktığımda, özelliklerine baktığımda terkik sıfatı. Terkik sıfatı önceki derslerden de bildiğimiz üzere neydi? Harfin ince okunmasıdır, kalın okunmamasıdır. Sa, sı, su değildir arkadaşlar. İnce. S, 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 E, I, U. Tamam. A, I, U değildir. Hems ve rihvet sıfatına sahiptir. Hems sıfatı harf harekeli okunduğunda mahrece sesin itimatı zayıf olduğundan ses ve nefesin birlikte akmasına denir.
Bunun için uçak modunu kapatmam gerekiyor.
Rihvet sıfatı da arkadaşlar harfi yine cezimli, yani sakin okurken ne yapacağım? Mahrece itimatın yine zayıflığından sesin ve nefesin beraber akmasına denir. Yani ne demek bu? İşte S, hafif akıttırıyorsunuz. S, is, Üs, es, is, üs. Bu şekilde hemen bırakmıyorsunuz arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeyim. Diğer mahreç videolarında da gelecek. Bunlar da peltek harfler. 3 tane peltek harfim var. Biz şu an ilkini işliyoruz. Tamam mı? İkincisi ve üçüncüsünü de diğer ders videolarında işleyeceğiz Allah'ın izniyle. Hep birlikte bakalım. Se, si, su demiyorduk. Hafif de akıtmamız gerekiyor. Ve peltek dilim, dişimin, ön dişimin ucunda, dilimin ucu hafif dışarıda. S, si, su, S, si, su. Tamam. Uzatmalı bir şekilde bakalım şimdi. S, si, su. Uzattım arkadaşlar. Burada da ne dedim? S, is, üs değil. S, is, üs. Hafif ne yaptırıyorum? Akıttırıyorum. Hems ve rihvet sıfatından. Esse, isse, üsse. Hafif ne yaptım? Akıttım arkadaşlar. Sümme. Gördüğünüz üzere. Hadi bunları da deneyelim arkadaşlar. Varise, lebise. Hep dilimin ucu dışarıda. Siz de o şekilde okuyacaksınız inşallah. K, S, R, S, S. Su değil. E, S, M, Si. Si. Si değil. L, H, S, S değil. S. Peltek. Tamam arkadaşlar, geçelim. Segulet. Segulet. Devam edelim. Bü'sira. Bü'sira değil. Normal si değil. Bü'sira. Si. Peltek. Fehaddis. Ve bak fe. Fehaddis. Normal S gibi yapalım. Aradaki farkı anlayın. Normal S olsaydı burada mesela sin harfi mi olsaydı. Fehaddis. Dis. Türkçedeki S. Ama peltek yaptığımda fehaddis. Peltek. Vel ünsa. Uzattım meti tabii. Ya eyyuhel müdet. Bakın bakın. Şurada bir şey ya okurken kusura bakmayın. Şurada bir şey göstermem lazım. Şurada geçen bir öğrencim hal diye geçti. Aklıma geldi. Hemen sizi de bilinçlendirmek istiyorum. Geçerken bu ince harf olduğu için ince geçeceğim arkadaşlar. Hel diye geçeceğim. Hocam burada uzatma var. Ben bunu uzatayım. Hal olmuyor mu? Hayır arkadaşlar. Buradaki uzatmanın hükmü düşüyor. Tamam mı? Bunlar gidiyor, öyle düşünün. Bakın gel bana yapış demiş. Cezim. Ne yapıyorum? Hemen o harfe yapışmak için Hel diye geçeceğim. Tamam. Devam edelim. Kelimemizi okuyalım. Ya eyyuhel müddessir. Bakın. Müddessi. Peltek. Peltek. Evet. Geçtik bakalım. Bihazel hadis. Durdum. Hadise. Durarak okudum. Bir de durmayalım. Hadisen. Peltek. Selasetu. Selase. Bir de durarak yaptım. Haysı. Peltek. Hays. Durdum. Be'ase. Fehassehu. Geçelim. Şimdi şunları hep birlikte deneyelim. Biraz daha yaklaştırıyorum sizler için. Şöyle aşağıdan şöyle yapalım. Önce şurayı okuyacağım. Yukarıyı, sonra aşağısını. Es, esmera, is, ismen, üs, el, vüsga, se, semenen, si, asimen. Bakın hep peltek çıkıyor. Kesinlikle normal S değil. Devam ediyorum. S, suburan, sa, salisu, si, kesiben, sı, mesubeten. Tamam mı arkadaşlar? Basit yaparsınız Allah'ın izniyle. Yeter ki diliniz içeriye kaçmasın. Dilinizin ucu dışarıda olsun inşallah. Hadi şöyle yaklaştıralım. Daha da net görün. Sağdan sola okuyorum. Siz de durdurup kendiniz okuyun. Sonra benim sesimi dinleyebilirsiniz. Sevabe, segulet, selası. Şu çerçevem şurada kaldı. Sabitun. Devam. Mensuran. Orada ihfa olduğu için ihfalı okuduk. Mesubeten. Selasune.
Sıbatin, kesiran, te'simen, kesiben. Burada bakın ne var? Tecvidinde var. Hemen onu da söyleyeyim size. Sakin nundan sonra B gelmiş. O zaman ne vardı? Hadi ne vardı? Bunu size sormak istiyorum. Tecvid videosunu izleyenler. Hadi bakalım. Bunu size soruyorum. İsmini yazın. Ben o kuralı okuyarak, direkt uygulayarak okuyacağım. Siz de ismini yorumlara yazın muhakkak. Evet, okuyorum. Mümbessa diye durdum. Bir de geçerek okuyalım. Mümbessem. Devam. Çok güzel. Aa, bitirmişiz bile. Süper süper. Kur'an'dan örnekler verelim size şimdi. Evet, Hac suresi 60. ayetten bir örnek getirdim. Normal okuduğunda S'yi bir misli diye okuruz. Peltek deneyelim. Bir misli, mis, dilim hemen dişimin, ön dişimin ucu çıkıyor. Dışarı çıkıyor arkadaşlar. Tamam mı? Normal bir S değil. Bir mis, peltek. Mis, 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 mis değil. Devam edelim. Normal okuyalım. S varmış gibi, normal sin harfi gibi yani. Sümme. Peltek okuyalım. S. Sümme. Tamam mı arkadaşlar? Bunlara dikkat edeceğiz yani. Peltek söyleyeceğiz. Bu harfleri gördüğümüzde, bu harfi gördüğümüzde peltek bir şekilde okuyacağız. Kaç tane peltek harfim vardı? Z ve Z harfimde peltekte toplamda 3 tane peltek harfim mevcuttu arkadaşlar. Herhalde konu anlaşılmıştır. Yorumlarda yine buluşalım Allah'ın izniyle. Yine iletişime geçmek isteyenler Instagram adresini hep videonun altına bırakıyorum. Ama kendiniz de Instagram'a suffeacademy yazarsanız oradan mesaj atarsanız iletişime de geçebiliriz. Sorularınız olursa her zaman burada yorumlara yazabilirsiniz. Son bir tane daha buldum. Hadi şöyle okuyalım. Normal S değil, mis değil, mis, lukum, mis, lukum. Aynı zamanda lam elif durağında da durulmaz. Tamam. Normalde durulmaz. Şöyle hemen geçilir. O da size ek bir bilgi olsun. Diyelim ki durdunuz. Birkaç kelime geriden alın. Devam edin. Allah'a emanet olun. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Mahreç serisi derslerinin devamı gelecek. Birçok ders gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da yollayın. Sevdiklerinize de yollayın. Bol bol paylaşın dersleri. Allah'a emanet olun.